Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere projelerin sosyal metriklerini nasıl en kolay bir şekilde takip edebilirsiniz? Bir proje gerçekten sosyal medyada konuşuluyor mu? Bu projenin kendi ekosistemi ve kendi topluluğu sağlam mı? Nasıl bakabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Burada iki tane site kullanacağız. Temel anlamıyla meme coinlerde özellikle topluluk önemli olduğu için örneklem olarak ben meme coinleri alıyorum. Meme coinlere buradan bakacağız. Şimdi kullanacağımız site LunarCrush olarak yazılıyor. Buradan siteye girebiliyorsunuz. Girdikten sonra bakın burada hangi tag'in ne kadar etkileşim aldığını görebiliyorsunuz. Projeden projeye değişmek üzere özellikle meme coinlerde topluluk burada asıl önemli olduğu için, toplulukla beraber bir yere geldiği için meme coin bakarken kesinlikle buradan kontrol etmesi tavsiye ederim. Mesela Jok'a bakalım. Buradan Jok yazıyorum. Arattığım zaman karşıma Jok'un etkileşimleri çıkıyor. Son bir hafta içerisinde ne kadar etkileşim almış ve bunun yanı sıra burada kaçıncı sırada, diğer coinler arasında kaçıncı sırada yer alıyor, bunu görebiliyoruz. Bu oldukça güzel bir özellik. Mesela buradan Jok'u arattım. Toplam almış olduğu etkileşimi gösterdi. Bir de Toshi'yi aratalım. Mesela Toshi de aynı zamanda şimdi güzel bir örnek göreceğiz. Burada Base'in üzerindeki bir coin Toshi, Jok Avalanche üzerindeki bir coin, Slerf Solana üzerindeki bir coin. Bu coinlerin toplam ne kadar etkileşim aldığını ve bu etkileşimlerin de nasıl dağıldığını buradan bakabiliyoruz. Mesela bunlar yaklaşık üç yüz doksan beş bin, üç yüz on sekiz bin civarı etkileşim almışlar. Peki benzeri yerde olan Ven ve Miro'ya bakalım. Buradan geliyorum, Ven diye aratıyorum. Ven diye arattığım zaman karşıma burada çok daha fazla etkileşim almış, çok daha fazla konuşulan bir coin çıkıyor. Mesela bunun haricinde biraz daha aşağılardan Ponke'ye bakalım. Buradan Ponke'ye de baktığımızda yine yüksek etkileşim miktarlarına, bu gerçekten dört meme coin'in de eğer burada dört yüz bin, üç yüz bin yazıyorsa iki yüz binin üstü ve iki yüz bine yakın miktarlar karşımıza çıkıyorsa cidden konuşulduğunu gösteriyor. Buradan mesela meme coin'ler arasında bir ayıklama yaparken bir meme coin'in projesi sağlamdan ziyade topluluğun sağlam olup olmadığına baktığımızdan buradan anlayabiliyoruz. Mesela burada şöyle baktığımız zaman hep sağlam olanlara baktık. Biraz da daha az konuşulanları şöyle bulmaya çalışacağım. Mesela Ladies'e bakalım. Ben mesela sosyal medyada yine gördüğüm projelerden birisi meme coin olarak Milady. Burada ama daha az olduğunu görüyoruz. Mesela Ladies daha az. Şimdi bu ikisi aynı miktarda yaklaşık market değerine sahip. Demek ki Jok daha çok konuşuluyor. Buradan mesela bir artı yazabilirim. Ven çok daha fazla konuşuluyor ve daha az bir market değerine sahip. Böyle bakıldığı zaman burada en çok kimin konuştuğuna, en çok hangi platformlarda konuşulduğuna veyahut bu etkileşimlerin bu şekilde grafiklerine, son üç ay içerisindeki grafiklere vesaire bakabiliyorsunuz. Benim çok kullanmış olduğum bir platform. Aynı zamanda influencer'lara da buradan bakabiliyorsunuz. Dolayısıyla gayet mantıklı ve hoş bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Ben temel anlamıyla bir projenin sosyal metriklerine buradan bakıyorum. Sosyal metrik olarak da bunların araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla sağlam yerlerden, sağlam olaylardan bir tanesi. Mesela Algo'ya bakalım. Algo çok önemli bir blockchain. Çok fazla etkileşimi var mesela. Şöyle baktığım zaman Algo'nun ciddi bir etkileşimi çıktı. Buradan blockchain'leri de kendi arasında kıyaslamanız mümkün. Daha az konuşulanlar var, daha çok konuşulanlar var. Mesela N I O'ya bakalım. N I O büyük ihtimalle Algo kadar çıkmayacak. N I O çok az çıkıyor. Şöyle baktığımız zaman topluluğun da devreye girdiği kısımlarda buradan karşılaştırmalar yapabiliriz. Ve bu karşılaştırmalar da gerçekten kullanılan net bir ürün yoksa, yani ürün toplulukla beraber büyüyecek olan bir ürünse oldukça faydalı oluyor. Bu videoda temel anlamıyla nasıl bunları karşılaştırabiliriz, nasıl kendi aralarına bakabiliriz ve bu sistemi nasıl efektif kullanabiliriz bunu anlatmak istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.